18. Bölüm. Albus Dumbledore'un hayatı ve yalanları. Güneş doğuyordu. Gökyüzünün saf, renksiz genişliği ona ve acılarına alakasız üzerinde geriliyordu. Harry çadır girişinde oturdu, temiz havayı derin bir nefeste içine çekti. Parlayan karlı tepenin üzerinden güneşin doğuşunu izlemek için hayatta olmak dünyadaki en büyük hazine olmalıydı. Ama buna şükran duyamıyordu. Hisleri asasını kaybetme felaketiyle coşmuştu. Karla örtülmüş bir vadinin üzerinden baktı. Parıldayan sessizliğin arasından uzaktan kilise çanları çalıyordu. Fark etmeden parmaklarını fiziksel acıya karşı koymaya çalışıyormuşçasına kollarına gömüyordu. Kendi kanını sayamayacak kadar çok dökmüştü. Bir keresinde sağ kolundaki tüm kemikleri kaybetmişti. Bu yolculuk ona çoktan elindeki ve alnındakine ek olarak göğsünde ve kolunun üst kısmında yara izleri bırakmıştı. Ama bu ana kadar hiçbir zaman kendisini ölümcül derecede zayıf, korunmasız ve çıplak hissetmemişti. Sihir gücünün en iyi tarafı ondan koparılıp alınmış gibiydi. Bunlardan herhangi birini ifade ederse Hermione'nin tam olarak ne diyeceğini biliyordu. Asa sadece büyücü kadar iyidir. Ama yanılıyordu. Onun durumu farklıydı. Asanın bir pusulanın iğnesi gibi dönüp düşmanına altın alevler fırlattığını hissetmemişti. İkiz çekirdeklerin korunmasını kaybetmişti ve ona ne kadar çok bağlandığını o gidince anlamıştı. Cebinden kırık asanın parçalarını çıkardı ve onlara bakmadan boynunun etrafında duran Hagrid'in kesesinin içine tıkıştırdı. Kese şimdi kırık ve işe yaramaz nesnelerle daha fazla alamayacak kadar doluydu. Harry'nin eli köstebek derisinin arasından eski snitch'e değdi ve bir anlığına onu çıkarıp atma eğilimiyle savaşmak zorunda kaldı. Anlaşılmaz, işe yaramaz, faydasız, Dumbledore'un geride bıraktığı diğer her şey gibi. Ve Dumbledore olan öfkesi şimdi lav gibi üzerinden akmıştı. Onu içten içe yakıyordu. Diğer her hissi silip süpürüyordu. Sırf çaresizlikten kendilerini Godric's Hollow'un yanıtlarını elinde tuttuğuna inandırmışlardı. Geri dönmeleri gerektiğine ikna edilmişlerdi. Dumbledore tarafından onlar için bırakılmış bir gizli patika olduğuna ama bir harita, bir plan yoktu. Dumbledore onları karanlıkta el yordamıyla aramaya bırakmıştı. Bilinmeyen ve hayal edilemeyen korkularla yalnız ve yardımsız güreşmeye bırakmıştı. Hiçbir şey açıklanmamıştı, hiçbir şey bedavadan verilmemişti. Kılıçları yoktu ve şimdi de Harry'nin asası yoktu. Ve hırsızın fotoğrafını da düşürmüştü ve elbette şimdi Voldemort'un kim olduğunu bulması kolay olacaktı. Voldemort artık bütün bilgiye sahipti. Harry, Hermione onu kendi asasıyla lanetleyeceğinden korkuyor görünüyordu. Yüzü şerit şerit yaşlarla kaplıydı. Onun yanında çömeldi, ellerinde iki fincan çayı titreyerek tutuyordu ve kolunun altında ağır bir şey vardı. "Teşekkürler," dedi fincanlardan birini alarak. "Eğer problem olmazsa seninle konuşabilir miyim?" "Hayır," dedi. Çünkü hislerini incitmek istemiyordu.
Harry, resimdeki adamın kim olduğunu bilmek istiyordun. Kitabı aldım. Utangaçça Albus Dumbledore'un hayatı ve yalanlarının yepyeni bir kopyasını kucağına doğru itti. Nereden? Nasıl? Batilda'nın oturma odasındaydı. Öylece duruyordu. Tepesinden bu not fırlamıştı. Hermione sivri asit yeşili birkaç satırlık yazıyı yüksek sesle okudu. Sevgili Betty, yardımın için teşekkürler. İşte kitabın bir kopyası. Umarım hoşuna gider. Her şeyi söyledin, hatırlamasam bile. Rita. Sanırım gerçek Batilda hayattayken gelmiş olmalı ama belki de onu okuyacak durumda değildi. Hayır, büyük ihtimalle değildi. Harry, Dumbledore'un yüzüne baktı ve vahşi bir mutluluk yaşadı. Şimdi Dumbledore'un ona anlatmaya değeceğini asla düşünmediği şeylerin hepsini bilecekti. Dumbledore istese de istemese de. Hala bana gerçekten kızgınsın değil mi? Dedi Hermione. Yukarı baktı ve gözlerinden taze gözyaşlarının süzüldüğünü gördü ve öfkesinin yüzüne vurduğunu anladı. Hayır, dedi sessizce. Hayır Hermione, kazara olduğunu biliyorum. Bizi oradan çıkarmaya çalışıyordun ve inanılmazdın. Eğer orada olup bana yardım etmeseydin ben ölmüş olurdum. Islak gülümsemesine karşılık vermeyi denedi. Sonra dikkatini kitaba geri çevirdi. Sırtı sertti. Besbelli daha önce hiç açılmamıştı. Sayfaları karıştırdı, fotoğrafları aradı. Aradığı neredeyse hemen karşısına çıktı. Genç Dumbledore ve yakışıklı arkadaşı uzun zaman önce unutulmuş bir şakaya katıla katıla gülüyorlardı. Harry gözlerini altyazıya çevirdi. Albus Dumbledore, annesinin ölümünden kısa bir süre sonra arkadaşı Gellert Grindelwald ile. Harry uzun bir süre sonra kelimeye hayret ederek nefesini bıraktı. Grindelwald! Arkadaşı Grindelwald? Gözlerine inanamıyormuş gibi ismi uzun uzun düşünen Hermione'ye yan yan baktı. Hermione yavaşça bakışlarını Harry'e kaldırdı. Grindelwald mı? Fotoğrafların geri kalanını yok sayarak Harry, o önemli ismin tekrarı için sayfaları araştırdı. Sonunda buldu ve açgözlülükle okudu ama kafası karıştı. Hepsinin bir anlam ifade etmesi için daha geriye gitmesi gerekliydi ve sonunda kendini daha büyük iyilik başlıklı bölümün başında buldu. Hermione ile o beraber okumaya başladılar. Artık 18. doğum gününe yaklaşan Dumbledore Hogwarts'ı bir zafer pırıltısıyla bıraktı. Öğrenci başkanı, sınıf başkanı, müstesna büyü yapma için Barnabas Finley ödülünün sahibi, Büyüce Şura'nın İngiliz genç temsilcisi, Kahire'deki Uluslararası Simya Konferansı'na çığır açan katkısından dolayı altın madalyanın sahibi. Dumbledore daha sonra okulda edindiği saf ama bağlı yamağı Elphias, köpek nefes, Dodge ile büyük bir tura çıkmayı istedi.
İki genç adam Londra'da çatlak kazanda kalıyordu. Ertesi sabah Yunanistan'a yola çıkma hazırlıkları yapıyordu ki Dumbledore'un annesinin ölümünü taşıyan bir baykuş geldi. Bu kitap için röportaj vermeyi reddeden köpek nefes Dodge, daha sonra olanlar hakkında topluma kendi duygusal versiyonunu verdi. Kendra'nın ölümünü trajik bir darbe ve Dumbledore'un keşif gezisinden vazgeçme kararını da soylu bir fedakarlık davranışı olarak gösteriyor. Elbette Dumbledore Godric's Hollow'a anında geri döndü. Sözüm ona kardeşlerine bakmak için ama onlara aslında ne kadar baktı? Delinin tekiydi o Aberforth, dedi ailesi o sıralar Godric's Hollow'un varoşlarında yaşayan Enid Smake. Deli gibi koştururdu. Elbette annesi ve babası olmadığı için ona acırdınız. Fakat kafama keçi tezeği atıp dururdu. Albus'un onun için telaşlandığını sanmıyorum. Onları hiç birlikte görmedim zaten. Peki Albus ne yapıyordu eğer vahşi kardeşini teselli etmiyorduysa? Görünüşe göre cevap kız kardeşinin devam eden mahkumiyetini güvenceye almasıydı. Çünkü ilk gardiyanı ölmesine rağmen Ariana'nın acınası durumunda bir değişme yoktu. Varoluşu sadece dışarıdan birkaç kişi tarafından bilinmeye devam etti. Mesela köpek nefes. Dodge'dan onun kötü sağlığı hikayesine inanmasını beklenebilirdi. Ailenin başka kolayca mutlu edilir dostu Bathilda Bagshot'tı. Godric's Hollow'da pek çok sene yaşamış ünlü sihir tarihçisi. Kendra elbette aileye köye hoş geldiniz demeye giriştiğinde Bathilda'yı reddetti. Fakat birkaç sene sonra yazar Albus'a Hogwarts'a bir mektup gönderdi. Biçim değiştirme güncesindeki türler arası dönüşüm üzerine yazısından hoşa gidecek derecede etkilenmişti. Bu ilk temas bütün Dumbledore ailesiyle tanışmaya ön ayak oldu. Kendra öldüğünde Bathilda Dumbledore'un annesini Godric's Hollow'da konuşacak kadar tanıyan tek kişiydi. Maalesef Bathilda'nın hayatında daha önceleri sergilediği dehası artık söndü. Ivor Dillonsby'nin benim için toparladığı gibi ateş yanıyor ama kazan boş ya da Enid Smake'in hafif daha kaba cümlesi gibi bir çorap kadar kaçık. Yine de denenmiş, test edilmiş bildirme tekniklerinin toplamı hepsini bütün skandallı hikaye için birleştirecek yeteri kadar gerçek külçeleri çıkarmamı sağladı. Büyücü dünyasının geri kalanı gibi Bathilda, Kendra'nın erken ölümünü geri tepen bir büyüye yoruyor. Daha sonraki yıllarda Albus ve Aberforth tarafından yinelenen bir hikaye. Bathilda ayrıca Ariana üzerindeki aile çizgisini tekrarlıyor. Ona zayıf ve narin diyor. Fakat bir konuda Bathilda, Veritaserum elde etme için harcadığım çabaya oldukça değiyor. Çünkü sadece o ve o, Albus Dumbledore'un hayatının en iyi saklanmış sırrının tam hikayesini biliyor. Şimdi ilk kez ortaya çıkararak hayranlarının Dumbledore hakkında inandığı her şeyi muallakta bırakıyor. Karanlık sanatlara karşı sözüm ona nefreti, Muggle'ların bastırılmasına karşı olması, hatta kendi ailesine olan bağlılığı.
Dumbledore'un Godric's Hollow'a artık yetim ve ailenin direği olarak eve gittiği yaz, Bathilda Bagshot yeğeni Gellert Grindelwald'ı evine kabul etmeye razı oldu. Grindelwald ismi haklı olarak meşhur. Bütün zamanların en tehlikeli karanlık büyücülerinin listesinde ilk sırayı yalnızca bir jenerasyon sonra tacını çalmaya kim olduğunu bilirsin sen geldiği için kaçırdı. Fakat Grindelwald dehşet seferberliğini İngiltere'ye hiç yaymadığı için güce yükselişinin ayrıntıları burada fazla bilinmiyor. O zamanlar bile karanlık sanatlara karşı talihsiz hoşgörüsüyle tanınan okul Durmstrang'da eğitilen Grindelwald, Dumbledore kadar kendini erken gelişmiş bir deha olarak gösterdi. Fakat yeteneklerini ödül kazanmaya yöneltmektense Gellert Grindelwald kendini farklı uğraşlara adadı. 16 yaşında Gellert Grindelwald'ın kötücül deneyimlerini Durmstrang bile daha fazla görmezden gelemedi ve kovuldu. Şimdiye dek Grindelwald'ın bir sonraki hareketleri hakkında bilinen tek şey birkaç ay yurt dışında yolculuk yaptığı idi. Grindelwald'ın Godric's Hollow'daki büyük teyzesini görmeye gelmeyi seçtiği artık açığa çıkarılabilir ve orada çoğu kişi için duyması şiddetle şok edici olacak olmasına rağmen Albus Dumbledore'dan başkası olmayan biriyle yakın bir dostluk kurdu. Bana büyüleyici bir çocuk gibi göründü diye saçmalıyor Bathilda. Daha sonra her ne olduysa doğal olarak onu kendi yaşındaki çocukların dostluğunu özleyen zavallı Albus'la tanıştırdım. Çocuklar anında birbirlerine ısındı. Gerçekten de öyle oldu. Bathilda bana Albus Dumbledore'un Gellert Grindelwald'a gecenin köründe göndermiş bir mektubunu gösteriyor. Evet, bütün günü tartışmayla geçirdikten sonra bile. İkisi de öyle zeki genç çocuklardı ki ateşteki kazan gibi kaynaştılar. Bazen Gellert'ın odasının camında Albus'tan bir mektup getiren baykuşunun tıkırtısını duyardım. Aklına bir fikir gelirdi ve anında Gellert'e bildirmek zorundaydı. Ve bunlar ne fikirlerdi. Albus Dumbledore'un hayranları çok şok edici bulacak olmalarına rağmen işte 17 yaşındaki kahramanlarının yeni en yakın arkadaşına iletildiği haliyle düşünceleri. Orijinal mektubun bir kopyası 463. sayfada görülebilir. Gellert, Muggle'ların kendi iyiliği için büyücü baskınlığı hakkındaki söylediklerin için bunun önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Evet, bize güç bahşedildi ve evet, bu güç bize hükmetme hakkı veriyor. Ama ayrıca bize hükmedilenler üzerinde sorumluluklar veriyor. Bu konunun üstünde durmalıyız. İnşa edeceğimizin temeli olacak bu. Bize karşı çıkanlar olduğunda kesinlikle olacağı için bütün karşı tartışmalarımızın esası bu olmalı. Daha üstün bir doğruluk için kontrolü ele alıyoruz ve bununla birlikte direnişle karşılaştığımızda yalnızca gerekeni dayatmalıyız ama daha fazlasını değil. Senin Durmstrang'daki hatan buydu. Ama şikayet etmiyorum çünkü eğer kovulmasaydın asla tanışamazdık. Albus.
Hayranları hayrete ve dehşete düşürecek olmalarına rağmen bu mektup Albus Dumbledore'un bir zamanlar gizlilik yasasını düşürüp büyücülerin Muggle'lara hükmünü kurmayı planladığının kanıtını teşkil ediyor. Dumbledore'u Muggle doğumluların en büyük şampiyonu olarak gösteren herkes için ne büyük bir darbe. Bu kahredici yeni kanıtın ışığında Muggle haklarını destekleyici nutuklar ne sahte geliyor. Annesi için yas tutması ve kız kardeşine bakması gerekirken güce yükselişinin planlarını yapmakla meşgul olan Albus Dumbledore ne alçak görünüyor. Dumbledore'u çöken kaidesinde tutmaya kararlı olanlar şüphesiz her şeye rağmen planlarını yürürlüğe koymadığını mızıldanacaktır. Fikrini değiştirmiş olmalıydı, aklı başına gelmiş olmalıydı. Fakat gerçek daha şok edici görünüyor. Yeni büyük dostluklarının yalnız ikinci ayında Dumbledore ve Grindelwald birbirlerini bir daha görmemek üzere ayrıldı. Efsanevi düelloları için karşılaşana dek. Fazlası için 22. bölüme bakınız. Bu ani patlamaya ne sebep olmuştu? Dumbledore'un aklı başına gelmiş miydi? Ne yazık ki hayır. Buna neden olan sanırım zavallı küçük Ariana'nın ölümüydü, diyor Batilda. Korkunç bir şok etkisi yaptı. Öldüğünde Gellert orada evdeydi ve bir anda evime geri döndü ve ertesi gün eve gitmek istediğini söyledi. Bilirsiniz korkunç derecede endişeliydi. Bu yüzden bir anahtar hazırladım ve bu onu son görüşümdü. Albus Ariana'nın ölümünde onun yanındaydı. İki kardeş için çok korkunçtu. Birbirleri hariç herkesi kaybetmişlerdi. Sinirlerin gerilmesine şaşırmamak lazım. Aberforth Albus'u suçladı. Bilirsin korkunç durumlarda insanların yaptığı gibi. Ama Aberforth her zaman biraz delice konuşurdu. Zavallı çocuk. Yine de cenazede Albus'un burnunu kırması hoş değildi. Kızının bedeninin önünde oğullarını öyle kavga eder görmek Kendra'yı mahvederdi. Gellert'ın cenazeye kalmaması ne kötüydü. Albus'u teselli ederdi en azından. Yalnızca Ariana, Dumbledore'un cenazesine katılan birkaç kişi tarafından bilinen tabutun yanındaki bu korkunç dövüş birkaç soru oluşturuyor. Aberforth Dumbledore tam olarak neden Albus'u kız kardeşinin ölümü için suçlamıştı? Betty'nin öyleymiş gibi davrandığı gibi yalnızca bir keder taşkınlığı mıydı? Yoksa öfkesinin daha somut bir sebebi olabilir miydi? Öğrenci arkadaşlarına yaptığı neredeyse ölümcül saldırıları yüzünden Durmstrang'dan kovulan Grindelwald, kızın ölümünün saatler sonrasında ülkeden kaçtı ve Albus utançtan mı korkudan mı onu bir daha hiç görmedi. Büyücü dünyasının yalvarışlarıyla görmek zorunda kalana kadar. Ne Dumbledore ne Grindelwald daha sonraki hayatlarında bu kısa çocukluk dostluğundan bahsetmişe benzemiyor. Fakat Dumbledore'un Gellert Grindelwald'a saldırısını bir 5 yıllık karmaşa, ölümcül olaylar ve yok olmalar sonrasına ertelediğine şüphe yok. Dumbledore'un tereddüt etmesinin nedeni adam için kalmış şefkat miydi? Yoksa bir zamanlar en iyi dostunun ortaya çıkmasının korkusu muydu?
Bir zamanlar tanıştığına çok memnun olan adamı yakalamak için yola çıkması sadece gönülsüzce miydi? Ve esrarengiz Ariana nasıl öldü? Bir karanlık ayinin kasıtsız kurbanı mıydı? İki genç adam zafer ve baskınlık denemeleri için pratik yaparlarken yapmaması gereken bir şeyle mi karşılaşmıştı? Ariana'nın Dumbledore'un daha üstün bir doğruluk için ölen ilk insan olması mümkün müydü? Bölüm burada sona erdi ve Harry yukarı baktı. Hermione sayfanın sonuna ondan önce ulaşmıştı. Kitabı Harry'nin elinden çekti, ifadesi onu korkutmuşa benziyordu ve ona bakmadan kapattı. Sanki nahoş bir şey saklıyordu. Harry ama başını iki yana salladı. İçinden gelen kesinlik içinde parçalandı. Ron gittikten sonra hissettiğinin aynısıydı. Dumbledore'a güvenmişti. İyilik ve irfanın somut hali olduğuna inanmıştı. Hepsi küllere karışmıştı. Daha ne kadar kaybedebilirdi? Ron, Dumbledore, Anka asası. Harry düşüncelerini duymuş gibiydi. Beni dinle. Bu çok iyi bir okuma materyali değil. Evet, bunu diyebilirsin. Ama unutma Harry, bunları yazan Rita Skeeter. Grindelwald'a mektubunu okudun değil mi? Evet, ben okudum. Tereddüt etti, üzgün görünüyordu. Çayını soğuk ellerinde beşik gibi sallayarak. Bence en kötü bölümü o. Batilda'nın hepsinin sadece konuşma olduğunu düşündüğünü biliyorum ama daha üstün bir doğruluk için Grindelwald'ın sloganı haline geldi. Daha sonra işlediği bütün canavarlıklar için savunması haline geldi. Ve bundan çıkıyor ki fikri ona Dumbledore verdi. Nurmengard'ın girişine bile daha üstün bir doğruluk için kazındığı söyleniyor. Nurmengard ne? Grindelwald'ın ona karşı çıkanları tutmak için inşa ettiği hapishane. Kendisi orada son buldu. Dumbledore onu yakaladıktan sonra her neyse bu korkunç bir şey. Dumbledore'un fikirlerinin Grindelwald'ın güce yükselmesine yardım etmesi. Ama yine de Rita bile onların birbirini ikisi de çok gençken bir yazlığına birkaç aydan fazla tanıyor gibi davranamaz ve... Bunu söyleyeceğini düşündüm, dedi Harry. Öfkesini ondan çıkarmak istemiyordu ama sesini seviyeli tutması çok zordu. Çok gençlerdi diyeceğini biliyordum. Bizim şu anki yaşımızdalardı ve işte buradayız. Karanlık sanatlara karşı savaşmak için hayatlarımızı riske atıyoruz ve işte oradaydı. Yani en yakın arkadaşıyla beraber Muggle'lar üzerinde güç planları yapıyordu. Sinirleri daha fazla oynamadan duramazdı. Ayağa kalktı ve etrafta yürüdü, birazını dışarı atmaya çalışarak.
Dumbledore'un yazdıklarını savunacak değilim, dedi Hermione. Bütün o hükmetme hakkı saçmalığı, sihir kudrettir gibi yine. Ama Harry, annesi yeni ölmüştü. Evde tek başına kapalı kalmıştı. Tek başına mı? Yalnız değildi. Yanında kardeşleri vardı. Kapalı tuttuğu kofti kız kardeşi. İnanmıyorum, dedi Hermione. O da ayağa kalktı. O kızın sorunu her neydiyse kofti olduğunu düşünmüyorum. Bizim bildiğimiz Dumbledore asla, asla böyle bir şeye... Bizim bildiğimiz Dumbledore zorla Muggle'ları ele geçirmek istemiyordu, diye bağırdı Harry. Sesi boş dağ yamacında yankılandı ve birkaç siyah kuş gaklayarak ve incimsi gökyüzünde yuvarlak çizerek havaya uçtu. Değişti Harry, değişti. Bu kadar basit. Belki 17 yaşındayken bu şeylere inandı ama hayatının geri kalanını karanlık sanatlara karşı savaşarak geçirdi. Dumbledore Grindelwald'ı durduran kişiydi. Her zaman Muggle koruması ve Muggle doğumlu hakları için oy verendi. Başından kim olduğunu bilirsin sene karşı savaşandı ve onu alt etmeyi denerken ölendi. Rita'nın kitabı aralarından yere düştü. Böylece Albus Dumbledore'un yüzü ikisine hüzünle gülümsedi. Harry, özür dilerim ama kızgın olmanın tek sebebi Dumbledore'un bunların hiçbirini sana kendi anlatmadığı için. Belki de o yüzden, diye böğürdü Harry ve kollarını başının üzerine savurdu. Öfkesini mi tutmaya çalıştığı için yoksa kendi kendini hayal bozan büyüsünden korumak için miydi bilmiyordu. Bak benden ne istedi Hermione. Hayatını tehlikeye at Harry ve yine ve yine ve benden sana hiçbir şey açıklamamı bekleme. Sadece bana körü körüne güven. Ne yaptığımı bildiğime güven. Sana güvenmesem de sen bana güven. Hiçbir zaman tamamen gerçeğe değil. Hiçbir zaman. Sesi zorlanmayla çatladı ve beyazlık ve boşlukta birbirlerine bakarak durdular. Ve Harry geniş gökyüzünün altında böcekler kadar önemsizlermiş gibi hissetti. Seni sevdi, diye fısıldadı Hermione. Seni sevdiğini biliyorum. Harry kollarını düşürdü. Kimi sevdiğini bilmiyorum Hermione ama hiçbir zaman ben değildim. Bu sevgi değil. Bana bıraktığı kargaşa. Gerçekte ne düşündükleri hakkında benle paylaştığından daha çoğunu Gellert Grindelwald ile paylaştı. Harry kara düşürdüğü Hermione'nin asasını aldı ve çadırın girişine geri oturdu. Çay için teşekkürler. Nöbeti bitireceğim. Sen sıcak yere geri dön. Tereddüt etti ama gitmeyi kabul etti. Kitabı aldı ve yanından geçip çadırın içine geri döndü. Ama dönerken başının tepesini hafifçe eliyle süpürdü. Onun dokunuşuyla gözlerini kapadı ve söylediğinin doğru olmasını dilediği için kendisinden nefret etti. Dumbledore'un gerçekten umursadığının.